Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Ve Vakıflar Bankası ile devam edelim. Şimdi Vakıflar Bankası tarafında ise teknik manada gayet iyi teknik eğilim devam ediyor. Albaraka bir, Vakıfbank iki. Bunların ikisi de gayet güzel tekniğe sahip olan X-Bank, yani bankacılık sektöründeki senetler. Bunlar en iyileri şu anda teknik olarak konuşursak eğer. Peki neden Vakıfbank'ta iyi? Çünkü baktığınız zaman şirketin iki bin yirmi üç döneminden beri hem ana trendinin devam ettiğini, hem ara trendinin devam ettiğini görmektesiniz. Hem dik trendler kısa vadede devam ediyor. Yani bakıyorsunuz kısa vade, orta vade, uzun vade güzel yirmi günlük, elli günlük, yüz ve iki yüz günlük hareketli ortalamalarının kısa, orta ve uzun vadeli üzerinde R S I güçlü ve elli referansının üzerine düşen bandını kırmış. Güçlü bir R S I değeriyle referans atan, düşen bandını kırmış, geçmiş bir Vakıfbank var. Yani bugün baktığınızda bu Vakıfbank şirketi on parametresi var. on parametreden onu da yapmış. onda on şirket. Doğru değil mi? Düşen bantta kırılmış, trendler devam ediyor. O halde bu şirkette gidip de negatif bir şey ifade edilmez. Tahta tarafında yirmi bir lira otuz kuruş seviyesini takip ediyoruz. yirmi bir otuz yirmi bir seksen aralığı kısa vadeli takip ettiğimiz trend noktasıdır. yirmi bir otuzun altına inmeyen, yirmi bir sekiz yüzün üstü fiyatlayan bir Vakıfbank momentum kaybetmez. on dokuz sekiz yüz yirmi üç yüz aralığını takip ediyoruz orta vadede. Yine on sekiz rakamını izliyoruz majör bölge olarak. Hepsinin üstünde. Majör bölge olsun, orta vade rakamları olsun, kısa vade rakamları olsun. Hepsinin üstünde olan bir Vakıfbank gördüğümüz için tahtanın teknik manada önü ve yönü yukarı yöne açıktır ve her zaman yukarı yönlü performans eğilimleri beklenir diyebiliyoruz. Bu da işte şirketin hedef olarak yirmi üç sekiz yüz yirmi dört aralığı hedef. Yine oraya aşarsak yirmi dört sekiz yüz yirmi beş dört yüz hedef. yirmi beş dört yüz aşılırsa yeni rekorlar, yeni bir sayfa tekrar açılabilir bile diyebiliriz. Yani tahtanın önü yönü her zaman yukarı yönü açıktır diye özetlenilebilir bilginize.
Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim. Hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.